Biraz daha yeter.
Açarız. Koyarız öyle.
M da var, M altı da.
Hı hı.
M beş değil mi?
Hı hı.
Bunda da olması lazım. Oluyor mu?
Bardakların birine de bak.
Bunu çekebiliyor musun?
Sude veriler geliyor mu?
Veriler geliyor.
Şöyle gelecek sanki.
Biraz
Bunu ben tutayım, sana hemen vereyim.
Paraşütü tut gel. Bunu sen tak.
Tamam.
Hazırız.
Furkan Özdemir, O S A Aerospace Roket Takımı İletişim Sorumlusuyum. Roketimiz e, belli aşamalardan oluşuyor yarışmamız. E, raporlama aşamaları ve atış aşaması şeklinde. E, takımımızı iki bin yirmi bir yılında kurduğumuzda e, yine raporlama aşamalarında ön tasarım raporunda Türkiye sekizincisi olduk. E, sonrasındaki aşamalarda e, tecrübeler kazandık ve iki bin yirmi iki senesinde yeni arkadaşlarımızla birlikte tekrar beş bin feet roket yarışması irtifasında e, yarışmaya katıldık. E, bu sene yine raporlama aşamalarını başarıyla geçtik. Ön tasarım raporunu geçtik. Kritik tasarım raporunda Türkiye üçüncülüğü elde ettik. Atış hazırlık raporunu da başarıyla teslim ettikten sonra atış yapmaya hak kazandık. dört Ağustos Perşembe günü yola çıkacağız. Aksaray'a gideceğiz. Ee, Aksaray'da fırlatmamız gerçekleşecek. beş Ağustos sabahı önce montaj yapacağız. altı Ağustos sabahı ise fırlatmamız gerçekleşecek. beş Ağustos günü e, montaj süresi olarak bize Teknofest sekiz saatlik bir süre tanıyacak. Bu sekiz saat içerisinde roketimizi tamamen montajlayıp hazır hale getirmemizi bizden bekliyorlar. Ee, eğer roketimiz başarılı bir şekilde orayı da geçerse altı Ağustos sabahı e, roketimizi fırlatacağız.
Ben Ahmet Hakan Çekiç, Osmaniye Gençlik Merkezi, O S A Aerospace Roket Takımı takım kaptanıyım. Bu sene Teknofest'in düzenlemiş olduğu roket yarışmasında atışa hak kazandık. Roket yarışması bizden roketimizi beş bin fite çıkarıp beş kilogram olan faydalı yükümüzü orada bırakmamızı istiyor. O da kendi paraşütüyle aşağı inecek. Roketimiz üç bölümden oluşuyor. İki gövde ve bir burun konisi olmak üzere. Roketin içinde faydalı yükümüz, güvenli inişi sağlayan paraşütler, bağlantı ipleri ve bilgisayarı bulunuyor. Ateşlenmeyi tetikleyecek. Roketin yapım aşamasında her takım üye-, üyesi farklı bölümleriyle ilgilendi. Bazı arkadaşlarımız bilgisayar bölümüyle, bazılarımız üretim aşamasında daha iyi, aktif rol aldı. Bu seneki amacımız da roket yarışmasında derece elde etmek.
üç gram barutla birincil ayrılma testi. üç, iki, bir. Ayrılma başarılı.